Merhaba sevgili dinleyici. Uyku diyarının tazeleyici kapısını aralamaya çalışırken yepyeni bir yolculuğun deneyimini yaşamak için bana katılmanı bekliyorum. Yaşamın yaprak yaprak, hücre hücre, bir çağlayan gibi, bir volkan gibi fışkırıp sonsuzca aktığı bir diyara bu seferki yolculuğumuz. Mikrokozmos'tan makrokozmoza uzanan devasa bir çeşitliliğin birbirini çoğalttığı ve bu yaşlı gezegendeki varlığımızı kutsadığı yeşil bir okyanusa gideceğiz. Bazı yerlerine çağlar boyunca hiç insan ayağı değmemiş patikalardan yürüyecek, adı bilinmeyen kuşların su içtiği nehirlerden geçeceğiz birlikte. Yaşamın kutsal döngüsünü bütün varlığınla hissedeceğini umduğum bu yolculukta rehberin olmak istiyorum. Bana katılmak istiyorsan bırak kendini düşlerinin enkin esintisine. Tut elimi. Burası dünyanın kalbine, Amazon yağmur ormanlarına yapacağımız yolculuğun ilk durağı. Bir zamanlar Portekiz asilzadelerinin yükselen yıldızı olan Manaus'tayız şimdi. Rio Negro'nun kıyılarında uzanan bu eski kent, görkemli opera binası ve kente yüksekten bakan muhteşem malikaneleriyle bir Avrupa şehrini andırsa da, sokaklarında birkaç adım atınca yıldızının sönmüş olduğu, anılarıyla yaşadığı anlaşılıyor hemen. Çılgın geceler, büyük partiler, hiç durmadan akan insan seli. Hepsi kauçukla beraber gitmiş. Çok sonra şehir kereste ticaretiyle canlanırken parmaklarını yağmur ormanlarının boğazına sarmaya başlamış. Şimdi bir sanayi ve ticaret kenti olarak sürdürüyor hayatını burada. Uygarlığın bir başka sınırında. Ancak Amazon'un en güzel kapısı hala burası. İhtiyacın olan birkaç parça eşyayı hafif bir sırt çantasına yerleştirip küçük bir kayıkla daha gün doğarken Rio Negro'ya giriyorsun.
Kara Nehir anlamına gelen Rio Negro. Uygarlığı ormanın vahşetine bağlayan başlıca köprü oldu yüzyıllarca. İsmini renginden, rengini de geçtiği sonsuz yollar boyunca topladığı siyah topraktan ve alüvyonlardan alan dünyanın en büyük akarsularından biri olan bu nehir, durgun akıntısıyla seni aldatmasın. Kıyılarında ve derinliklerinde milyonlarca hayatı besleyen yüzlerce koluyla Rio Negro, sadece büyük bir yolu değil, bir tarihsel akışı da simgeliyor. Manus'tan ayrılıp yarım saat kadar ilerledikten sonra birdenbire orman kucaklıyor seni. İnsan daha birkaç kilometre önce milyonluk büyük bir şehirde olduğunu bile unutuyor bu anda. Kayığın arkasındaki motor, ormanın bu kesimindeki kuşların ve diğer hayvanların artık alışık olduğu tek düze bir gürültü çıkarıyor. Hayal bile edilemeyecek çeşitlilikteki yeşil senfoni. Gözlerinin önündeki panoramayı kaplıyor. Işığın fazla ulaşamadığı yerlerde sakin sakin minik sineklerin dansı, güneşin geniş yapraklar üzerinde yansımalarıyla patlayan bir crescendoya dönüşüyor. Orman, yeşil, kahverengi ve siyahın sonsuzca birbirini çoğalttığı büyük bir yükseliş halinde. Sabah rüzgarına uyarak hafifçe sallanıyor. Bir saat kadar süren bir yolculuktan ve labirent gibi dağılıp tekrar tekrar toplanan Rio Negro'nun damarlarında onlarca zorlu seçim yaptıktan sonra genişçe bir açıklığın ortasına gelip motoru durduruyorsun. Motoru durdurduğun anda şu ana kadar daha çok gözlerine yansıyan doğa kulaklarını dolduruveriyor bu sefer. Kayığa, kıyılara, suyun içindeki taşlara ve kütüklere çarpan akarsuyun sesi, avucunu güneşe uzatmış milyarlarca ağacın sesiyle birlikte seni çağırıyor. Yapraklar sanki rüzgarın ritmini ve döngüsünü kulağına fısıldar gibi hışırdıyorlar.
Bunların üstünde ise hayal gücünün bile ötesinde binlerce değişik ses, yankı, çığlık, çok sayıda kuş türünün sesleri geliyor. Sakin tek düze ötüşler sürülerin korolarına karışıyor. Mızıltılar sürünme seslerine, kükremeler tırmanma seslerine eşlik ediyor. Nehrin minik bir delta oluşturduğu yakın bir kıyı görüyorsun şimdi. Buradan karaya çıkabilirsin. Amazon'daki ilk adımını buraya atabilirsin. Derin bir nefes alıyorsun önce. Bu adım belki de hayatında attığın en görkemli, en heyecan verici adım olacak çünkü. Öylesine yaşayıp harcamak istemiyorsun bu anı. Farkında olarak yaşamak için bir nefes daha alıyorsun. Sonra kararlılıkla kıyıya yanaşıyorsun. Kıyıya çıkınca ormanın koyu karanlığı daha belirgin hale geliyor. Sık ağaçların arasından güneşin sızdığı küçük açıklıklardan gökyüzü hala görünüyor. Buradan bakınca bütün yansımalarıyla birlikte mavinin de her tonunu görüyorsun. Engin gökyüzü altında kuşların süzüldüğü göz alıcı bir dünya var. Her adımında karşına çıkan yüzlerce kuş türü renkleriyle göz kamaştırıyor. Yarısından fazlası sadece bu ormanlara ait olan 1300'den fazla kuş yaşıyor Amazonlarda. Ağaçların üzerinden geniş kanatlarıyla süzülen harpi kartalı keskin gözleriyle avını arıyor. Amazon şahini dalların arasından bir mızrak gibi geçiyor. Amansız uçuşu yaşamın keskinliğiyle çığlığına yansıyor. Daha küçük kuşlar kaçıyorlar. Minik bir topaz sinek kuşunun geniş bir yaprağın altına sığındığını görüyorsun. Nehir üzerindeki ördekler suları sıçratarak kıyıların güvenliğine kaçarken mavi yeşil papağanlar dalların arasında çevik uçuşlarla hedef şaşırtmaya çalışıyor.
Hayal gücünün sınırlarını genişletecek güzellikte olan bu kuşlar, çeşitlilikleriyle yaşamın karmaşıklığını hatırlatıyor sana. Ağaçların üst dallarında maymunlar koşturup oyunlar oynuyorlar. Bizim onlara yabancı olduğumuz kadar onlar da bize yabancı. Yılanların sürünüşlerine kulak kabartırken bir jaguarın kükremesi geliyor uzaktan. Hiç korkmuyorsun ama. Kendisini değilse de bir izini görmek umuduyla sesin geldiği yöne doğru kararlılıkla yürüyorsun. Çok az insanın geçtiği bu yollar ormanın medeniyet görmemiş tenhalarına çıkaracak seni. Birkaç kilometrelik bir yolculuğun ardından küçük ahşap heykeller görüyorsun. Amazonlarda yaşayan yerli halkların kadim orman tanrılarını onurlandırmak için diktiği koruyucu ruhların heykelleri bunlar. Aynı zamanda burada yaşayan insanların yerleşim yerlerine yaklaştığının ilk işaretleri. Bir suyun kenarındaki geniş bir açıklıkta bir köy görüyorsun. Sen köye yaklaşırken çıplak çocuklar fark ediyor seni ilk olarak. Kaçmasalar da meraklı bir ürkeklikle izliyorlar seni. Daha küçük olan birkaç çocuk görevbilirlikle köyün içine koşuyor. Elbette bir yabancının geldiğini haber verecekler. Çocuklara dostça gülümseyip hiç çekinmeden ama saygılı adımlarla köyün içine doğru yürümeye devam ediyorsun. Ormanın kalbinde yaşayan bu insanların doğayla olan büyük uyumu şaşırtıyor seni. Yüzlerinde gördüğün sakin mutluluk ve yaşadıkları yerle kurdukları mükemmel dengede için hayranlıkla coşuyor. Onlarla tanıştığın andan itibaren bu yolculuğun asıl amacının sadece ormanı tanımak olmadığını anlıyorsun. Doğanın gücünü, burada yaşayan yerli halkların yaşamlarını ve kültürlerini keşfetmek de önemli senin için. Onlarla sohbet ettikçe, onların geleneklerini öğrendikçe ormanı ve yaşamı algılayışları karşısında için huşuyla doluyor.
Doğayı bir ana gibi görüyorlar, evet. Ama aynı zamanda bir kardeş gibi, bir sevgili gibi, bir çocuk gibi de. Her bir yaprağın sürünen, cıvıldayan, akıp giden her yaşam zerreciğinin çevresini saran her şeyle nasıl da birleşip devasa bir akışın parçası olduğunu hissediyorsun. Ölümün de bu bütünlüğün bir parçası olduğunu ve nihai varlığıyla yeniden ve yeniden dönüşümün kapılarını açarak yaşamı kutsamaktan başka bir işe yaramadığını anlıyorsun. Milyarlarca yıllık varoluşun içinde kısacık ama parlak bir an boyunca süren yaşamının bu ölçekteki kavrayışı, geride seni beklediğini düşündüğün bütün sorunların, bütün acıların, bütün dertlerin anlamsız görünmesine yol açıyor. Oysa bak, bu yeşil cennetin muhteşem döngüsü ve burada yaşayan tırnak içinde bu yoksul insanlar nasıl kucaklıyor hayatı olduğu gibi. Yaşam burada kadınların ve erkeklerin gözlerinde çakmak çakmak yanıyor. Kırışmış tenleriyle yaşlılar mutlulukla ait oluşlarının keyfini sürüyor. Çocuklar, rüzgarların, hayvanların, yaprakların ve suyun dilini öğreniyorlar daha doğar doğmaz. Şimdi gece çökerken ateşin başında köylülerle oturuyorsun. Anlattıkları hikayeleri ve efsaneleri bilmiyorsun. Söyledikleri şarkıların sözlerini anlamıyorsun belki. Ama insanlığın evrensel dilini görüyorsun. Nereye bakarsan bak, aynı korkular, aynı güzellikler evrensel bir dil olarak duyuluyor. Lara'nın hikayesini dinliyorsun. Kardeşlerinin kıskançlığı nedeniyle nehre sığınan, balıkların yardımıyla bir deniz kızına dönüşen savaşçı genç kadın Lara'nın hikayesi. Bu ormanda, bu gecede, bu ateşin başında sadece bir halk masalı gibi gelmiyor sana. Nehrin kıyısına gelen gençlerin onu arayan heyecanını kolaylıkla hissediyorsun.
Rüzgarla birlikte ormanda koşan Uakti'nin ayak seslerine karışan, palmiye ağacından flütleriyle kabilenin gençleri eşlik ediyor bu masallara. Uakti, bedenindeki deliklerle rüzgarı kucaklayarak palmiye ağaçlarından yapılma bu flütlerden çok çok önce ormanı ezgilerle doldururmuş. Neşe ve sevgi bütün bakışlardan senin içine akıyor. Sen de aynı şekilde karşılık veriyorsun. Tarih kadar, orman kadar yaşlı görünen bir adamın sözsüz şarkısını dinlerken bütün gün yaptığın yürüyüşün ağırlığı çöküyor üzerine. Yaşlı adamın şarkısına eşlik eden ormanın sesleriyle ve ateşin çıtırtısıyla güveni ve huzuru hissediyorsun. Hafifçe kapanıyor göz kapakların. Geriye sadece sesler kalıyor. Orman, rüzgar, kuşlar, yaşlı adamın şarkısı. Gözlerin kapanıyor. Açtığında kendini yatağında bulacaksın. Evrenle bir olmanın bilinciyle enginleşmiş, zamanın ufkundan baktığı için hafiflemiş bir yürekle. Bu deneyim, bu macera, unutulmamak ve ihtiyaç duyduğun her zaman yanında olmak için hafızanın kuytularına yerleşiyor. Güvenle. Orman, şarkı, rüzgar ve diğer sesler. Solup kristal bir inciye dönerken hafızanda nefes alışverişlerin daha da sakin hale geliyor. Şimdi evrenin bir parçası olduğunun bilinciyle uykunun kollarına kendini bırakabilirsin. Birlikte çıkacağımız bir başka yolculuğa kadar iyi uykular sana. Tatlı rüyalar.